Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brokhaven gizli yerler çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi polis sizi. Siz şimdi bankayı soydunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Polis sizi böyle içeri koyuyor. Tamam mı? Siz de çıkmayacaksınız artık. Polis size diyor ki çıkma. İşte arkadaşlar şöyle geçiyorsunuz. Şuradan kaçabiliyorsunuz. Hem çıkmamış oluyorsunuz kapıdan. Şöyle hızlıca uzaklaşırsınız. Böyle arkadaşlar küçük bir gizli yerimiz var. Şimdi arkadaşlar ev açıyoruz ama çok güzel yapmışlar. Belediye binasınınki var. Hastaneye gideyim bence ben. Böyle. Bu değil. Şu X-ray odası arkadaşlar. X ışını var ya arkadaşlar. Ay, yanlış geldim, yanlış geldim, gelme. Gidiyor. Şuradan. Da bir tane mavi buton var arkadaşlar. Oraya basıyoruz. Sonra böyle, sonra burada bir tane bunun değil. Şu odaya bakayım. Çünkü bir odada vardı. Her odada aynı sandalye var arkadaşlar. Bunda değil. Demek ki son oda. Burada şu var. Şöyle şu son odaya gidiyoruz. Hoppa, ay inemiyorum ha. İndik. Evet arkadaşlar galiba bu oda. Hı. Evet bulduk. Bu değil. Durun arkadaşlar odada bakıyorum. Bu değil. Bu küçük bir düğme olacak. Gel. Bakın burada küçük bir pencere var. Şuradan ortada sandalyeye bir dokunuyor. Bu da değil. Sondaki bir sandalyeye bakıyorum. Galiba bu arkadaş. Evet arkadaşlar bakın bu. Bakın arkadaşlar buraya ışınlanıyoruz. Böyle. Buraya ışınlanıyoruz. Size küçük bir gemi gizli yeri göstereyim. Gemi şöyle gelen şuraya. Neresi mutfak kısmı. İçeri burası değil. Mutfak kısmı yok şimdi arkadaşlar. Bu kısmı. Ha yok, burası yatak odası kısmı.
Şöyle çıkıyoruz. Gemiye girebilirim mi? Nasıl gizli yer neyse. Hemen ben size geliyorum. Aha burası. Arkadaşlar bulamadım neyse. Şöyle arkadaşlar şu an gemideyiz. Şuraya giriyoruz, şuraya giriyoruz. Şurada geminin gizli yeri arkadaşlar. Bakın param oldu. Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz odadan. Çıkış bulamadım, şurasıydı. Odadan çıktık. Şimdi hemen otele ışınlanmak gerekiyor. Otele ışınlanmadan önce küçük bir speak bike alarak bike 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 spare. Şöyle kütüphane var arkadaşlar. Şimdi kütüphaneye gidelim. Kütüphaneye gidelim. Ben biliyorum. Kütüphaneye gidelim. Küçük bir gizli yer göstereceğim. Şuradaki kitabı alalım, avatarımıza geliyor arkadaşlar bu kitap. Şimdi hemen müzeyi arayalım. Müze nerede? Hemen müzeyi arayalım. Alo müze. Müze şurada bakın. Şu yeni şu kahverengi küçük bir alan var ya. Şuraya gidelim. Şuradan hemen müzeyi seçelim. Bu mu? Yok arkadaşlar yanlış tıkladım. Bakın elimdeydi yani ya. Galiba burası değil, evet. Yanlış geldim. Burası değil. Başka bir... Ha şimdi hatırladım. Şu ilerideki alan mı? Bazıları yok ama karşıdaki alan. Arkadaşlar. Evet, gidelim arkadaşlar. Evet bağlan. Şu alan bakın. Az önce yanlış alana gittim arkadaşlar. Müzenin üstündeymiş. Fark etmemişim. De şurada müzeyi seçelim. Bu mu? Hayır arkadaşlar yanlışlıkla elimdeydi yani.
Ne oluyor ya bana? Bu da değil. Neresi ki? Galiba şu alan diyeceğim de şu alan şey yok. Arkadaşlar hiçbir yer bilmiyorum ya. Şu alanın geçme yeri var mı? Yok arkadaşlar yani. Ben biliyordum ya. Evet arkadaşlar, müzeyi alanı yaptım. Burası evet. Arkadaşlar şimdi bu kitabı şuraya koyuyoruz. Mecbur. Arkadaşlar bakın şey gitti. Şu alanı. Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen otele gidiyoruz. Herhangi bir oda alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu işte bir gizem. Çok pis bir ev arkadaşlar. Size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Böyle mesela. Ne? Şöyle mesela şuradan göstereyim. Oturuyoruz ya. Arkadaşlar glass diyoruz. Sonra evi siliyoruz. Hangi şekilde olursa olsun arkadaşlar. Böyle oluyor. Böyle kilit ekran yok arkadaşlar. Ben bu arada bir yer bir şey. Bir. Hey millet! Beni görüyor musunuz? Neyse çıkalım artık arkadaşlar evden. Ah! Bağa girdi. Nasıl çıkıyor arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar. Bu kitabı avatar nasıl? Gerekmiyor. Size bir gizli. Evet arkadaşlar, şuraya gideyim. Belki bir diğer videomuzda da. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Öptüm.